Burdur'da Nevra Müzik Evi'nde enstrümanların arasındayım. Sayın Özgür Nevra'nın daveti üzerine geldim. Pagan Ayini, Pagan Ayini Danslar Lahiti kitabı üzerine konuşacağız. Yazarı Özgür Nevra. Annenizi babanızı seçemezsiniz. Onlara akraba dersiniz. Özgür Nevra ile kan bağı değil, gerçek akrabalık kuracağımız düşünce bağı üzerinden şu an birlikteyiz. Thales, çoğunluğun ilk filozof olarak adlandırdığı kişi, sadece kişilerle değil, şeylerle, evrenle, kozmosla farklı bir bağ icat ederek farklı bir akrabalık kurmuştur. Buna düşünce bağı diyoruz. İlk o başlatmıştır bunu. Her filozof yeni bir yaşam tarzı mucididir. Şimdi burada, Burdur'da Nevra Müzik Sanat Evi'nde Özgür Nevra ile ayrılan fikirlerde bir aradayız. Bazen yolculuklar doğduğunuz yerle değil, düşünceyi takip ederek geçtiğiniz duraklarla gerçekleşir. Şu an bu gerçekleşiyor. Davetiniz için teşekkürler Sayın Özgür Nevra Beyefendi.